Valla bayağı karnımızı doyurduk burada. Yollarda, uzaklarda Emrah.
Ayağımın altı eridi sandım.
Nasıl eridi sandı ya? Çok sıcak değil mi Eymen? <laughs> O kadar sıcak ki ayağımızın altı eridi. Ağlama annem, ağlama. Bir dahaki seneye gideriz artık, yapacak bir şey yok. Tatil iptal.
Arkadaşlar tekere, tekere bakın.
Herkese selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yalnızım. Eymen de uyuyor, Cenker de uyuyor, Emre abiniz de ses de uyuyor. Ben de saat şöyle göstereyim. altıya on geçiyor. Neden erkenden kalktım? Bugün e, küçük şöyle üç beş günlük bir tatile çıkacağız. Malum biliyorsunuz Cenker e, kurstaydı, bir buçuk aydır dershanede, üniversiteye hazırlanıyor. E, o yüzden e, burada kalmak zorunda kaldık. O yüzden şimdi böyle bitti dün. Böyle bir, bir kaçalım, bir Antalya'ya gidelim, bir Side'ye gidelim dedik. E, oraya gideceğiz. Ben şimdi e, Cenker'le Eymen'i kaldıracağım. En son Emre abinizi kaldıracağım. E, hemen gidelim birlikte kaldıralım onları. Ne dersiniz? Hadi. Arkadaşlar şimdi gidiyordum ama ne yapacağımı söylemedim ya size. İnanın ben de ayılmamışım. Kusura bakmayın ne olur. Şimdi biz tatile gidiyoruz ya. Ee, dedim ki Eymen'le Cenker'i bir kışkırtalım. Yani bir çileden çıkaralım değil mi? Çok istiyorlar, çok hevesliler. Okul öncesi, yani hatta Cenker daha da böyle hevesli. Çok sıkıldı çünkü bir buçuk aydır çok yoğun bir şekilde çalışıyor. Ee, dedim ki e, Eymen'le Cenker'e tatil e, iptal oldu o şakası. Hep bana mı yapılacak? Bize de onları yapalım değil mi? Ee, Emre abini abisi arayacak. Ee, Emre abinizi bir iş yerinden abisi arayacak. Hemen dönmen gerekiyor Emrah. Tatili iptal etmen gerekiyor diyecek. Haftaya da malum biliyorsunuz okullar açılıyor. Nereye gidiyor? Hiçbir yere gidemiyoruz. Yani e, Eymen'le Cenker çileden çıkacak. Bakalım tepkileri nasıl olacak. Hemen gidelim. E, başlayalım o halde. Şimdi kaldırmaya gidiyorum onları. Arabada olacak bu. Birazcık uzun olsun. Gittikten sonra yapacağız. Cenker, Eymen. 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 Hadi kalk anneciğim. Ve Cenker'e gidelim kaldırmaya. Cenker. Kalk kuzum. Hadi gidiyoruz. Hadi kalk annem. Kalktın mı?
Hı hı.
Oo, kolunu acıtmışsın annem. Haydi. Ay kuzum benim. Cenker'i kaldırıyorum. Eymen'i bir daha gideyim. Cenker kalkar da Eymen kalkmaz. Dur kıyafetlerini vereyim Cenker abinizin. Bir saniye.
Cenker uyanma konusunda çok başarılı. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın anne. Ay. <laughs> Şimdi Eymen'e gidiyoruz. Eymen kalkmaz artık. Eymen. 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 Hadi gözüm gidiyoruz. Kalk. Hadi kuşum sen. Hadi anneciğinin öykü gidiyor. Anne. Yapma. Babacık, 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 babacık. Çok tatlısın sen. Tamam yapmıyor mu? Hadi. Şimdi biz giyinelim. Sonra tekrar ee, paylaşımda bulunacağım. Eymen, sen çok güzel bir performans gösterdin. Eymen hemen kalktı ve giyindi arkadaşlar. Ben inanamıyorum, gerçekten şoktayım.
Arkadaşlar dışarısını da gösterelim mi?
Hadi gel gösterelim. Ben saati gösterdim onlara, biliyor musun? Eymen. Aa, gösteremeyiz. Bütün panjurları kapattık çünkü.
Aa, bak şurada kadın var.
Dur buradan gösterelim. Bakın.
Aslında sabah diyelim, daha açılmamış.
Evet, aynen öyle. Aynen. <laughs> Cenker, suluğunu doldur anneciğim sen de. Arkadaşlar biz şimdi çok telaşlıydık. Tam böyle valizler indirirken falan çekmedim. Ee, biz şimdi e, garajımızdan ayrılıp yola çıkıyoruz. Çocuklar nasılsınız?
İyi.
İyi misiniz? Şimdi onlar birazdan uyurlar. Biz de Emrah abinizle yolculuğumuza başlarız. Rabbim kazası belasızca gitmeyi nasip etsin. Eymen çok heyecanlısın değil mi? Eymen Antalya'ya ilk kez gidecek. Aslında götürdük ama küçükken gitmişti. O yüzden Cenker daha önce gitmişti ama hatırlamaz. Eymen <laughs> hadi bakalım. Hayırlı yolculuklar bize. Arkadaşlar biz şöyle bir yerde durduk. Ya çekmeyi unuttum ya. Sabahın çok erken saatleri şu anda. yedi kırk dört geçiyor. Şimdi şöyle e, sandviçimizi yiyoruz. Eymen biraz midesi bulandı. E, birdenbire. Cenker gene simit, <laughs> süt. Çok durmak istemedik açıkçası. Vakit kaybetmek istemedik. Bugünü böyle geçiştireceğiz. Durur muyuz? Biraz dinlenir miyiz? Afyon'da falan bilmiyorum. Arkadaşlar Eymen, Cenker şu anda e, uyuyorlar. Çok çok derin uykudular. Şimdi Emrah'cığım biz seninle e, dün konuşmuştuk hatırlıyorsan. Ne yapacağımızı biliyorsun. E, sen abiye söyledin değil mi? Kaç gibi arayacak? Saat on bir gibi falan mı arayacak seni? on gibi falan mı arayacak?
on bir gibi.
Kaç gibi arayacak? on buçuk, on bir, on bir gibi.
on bir gibi arar.
on bir gibi arayacak. Ee, şu anda kendi bugün malum pazar. Herkes uyuyor. on bir gibi işte dedik ki rahatsız etmeyelim. Ee, tatil iptal oldu. Ee, işbaşı yapacaksın. Yarın işbaşı var denilecek ve Eymen'le Cenker'in aklını alacağız. Şu anda uyudukları için gerçekten çok derin uyurlar. Biliyorum çünkü onların derin uyuduklarını. Ee, böyle bir şey yapacağız. Em- Emrah akıllarını alalım mı? Ne dersin?
Akıllarını alalım. Öyle beni arayıp sıkıştırmakla olmuyor. Ben iğne vurulmadan Adam falan demekle olmuyor. Bakalım onun intikamını alacağız.
Ay, evet, hakikaten doğru söylüyorsun. Biz de babamızı e, şu anda bu videoyu yayınladıktan sonra mı yayınlarım, yayınlamadan önce mi yayınlarım bilmiyorum. Biz e, çok kötü trollemiştik Emrah abinizi. O yüzden e, ondan bahsediyor şu anda. Neyse biz yolculuğumuza devam edelim. Şöyle Antalya yolcusu kalmasın. Daha çok yolumuz var. Allah kazası belasız gitmeyi nasip etsin. Eymen karnını doyuruyor şu anda. Cenker uyuyor. Eymen'cim tamam tamam anneciğim, çekmeyeyim hadi. Biz şimdi vallahi inanın ne Opet görebildik ne bir şey dedik, biraz bir soluklanalım. Nefes alalım şöyle. Çok güzel bir yere geldik. Şöyle çekeyim mi sizler için? Şöyle bir nefeslenelim. Gerçekten. Ah. Nasılsınız? İyi misiniz? Emrah, Emrah. Burada birazdan ararım.
Hı?
Birazdan arasın Nevzat abiye çağıralım da.
Tamam. Ben de anlamadım da ne oldu diyor.
Burada bir akıllı, akıllarını alalım şimdi.
Aklını alalım.
Ha. Burnundaki sivilcene bakayım Cenker.
Var mı?
Ne haber?
Arkadaşlar tekere, tekere bakın.
Arkadaşlar biz çok güzel bir yere geldik. Ee, şimdi çay, şöyle çay içtik. Eymen nasılsın Eymen?
Çay içeyim mi?
Eymen'cim nasılsın? Eymen çok mutlu şu anda değil mi? Tatile gideceği için mutlu. Ey, Cenker, Cenker sen nasılsın?
İyi.
İzlenimlerini alalım. Hep uyuyordun çünkü.
İyi. İyi.
İyi misin?
Hı hı.
Ha?
Hı hı.
Nasıl?
Güzel.
Burada arkadaşlar böyle köy ürünleri var. Çok güzel bir yerde durduk gerçekten. Şöyle semaverde çayımızı içtik. Gerçekten bu tarz mekanları çok seviyorum ben. Ceviz de güzele benziyor aslında. Arkadaşlar biz şimdi çayları Eymen, Cenker.
Yani çok heyecanlıyım Antalya'ya.
Nasıl? Çok heyecanlı değil mi anneciğim? Antalya bakalım. Eymen ilk kez gidecek.
Efendim abi.
İlk kez gidecek Antalya'ya.
İyiyiz abi, az kaldı. Yani bir buçuk saat falan Antalya'ya vardık bakalım.
Cenk. Cenker nasıl gidiyor? Çay nasıl anneciğim?
Allah Allah. Güzel.
Güzel mi? Bence de güzel.
Şey mi? O gelemeyecek mi? Biz bayağı Antalya'ya geldik. Nasıl yapacağız?
Ne oluyor ya?
Baba ne diyorsun, ne diyorsun?
Ne oldu ya? Ya kesin mi? Kesin mi geleceğiz?
Baba öyle olmaz.
Hı.
Biz bayağı Antalya'ya geldik. Nasıl yapalım?
Harbiden.
Tamam. Tamam geleceğiz o zaman.
Ne oldu ki?
Hı? Hı, tamam. Tamam abi görüşürüz
Oha ya.
Emrah ne oluyor?
ya. Görüşürüz.
Emrah? Ne oluyor?
Ne oluyor? Bizim bizim
Ya işe çağırıyorlar.
Ne oldu?
bizim izin iptal oldu.
Cenker?
İki hafta falan gidemeyeceğiz.
E şimdi ne yapacağız? Döneceğiz mi?
Yolda yerlerine kalksan yol bitti.
Ne yapacağız şimdi? Cenk, Eymen? E otelin parasını da verdik. Ne yapacağız?
Otel anne olmaz ya.
Depo abartma.
Otel gider.
Depozito yanacak ama yapacak bir şey yok.
Depozito dayanacak.
Şöyle bir şey var.
Ha?
Yolda kalma ihtimalimiz de var.
Nasıl kalacağız yolda?
Çünkü geri bizim iki yüz yetmiş sekiz kilometremiz kaldı.
E döneceğiz işte geri artık.
E, döneceğiz.
Yapacak bir şey yok.
Orada total yok.
Bana bah- bahane uydurma. Annem tatil iptal oldu. Bir hafta sonra gideriz desek okullar açılıyor. Cenker. Annem Karadeniz'de gemileriniz mi battı? Cenker böyle şeylerde çok böyle tepki veremez. İçten içe. Şu anda içi içini yiyor. E şimdi döneceğiz mi Emrah?
Şaka mı yapıyorsun? Anne siz bize, bize şaka mı
Mecbur.
Anneciğim şu anda vlog çekiyorum biliyorsun.
yapıyorsunuz ya?
Tatile gidiş vlogu çekiyorum. Bununla alakası yok şakanın.
Hani tam, tam çekiyorsunuz da bu troll mu ya? Bu nasıl bir şey ya? Yani tam bak, tam Antalya'ya gideceğiz.
E tamam.
yüz elli iki kilometremiz kalmış Antalya'ya.
Evet. Ha?
Allah aşkına nasıl yani, nasıl geri dönebileceğiz?
Döneceğiz anneciğim, yapacak bir şey yok.
Bir olmazsa gidelim sen bir havuza ayaklarını değdir.
Ondan sonra gidelim.
Sonra çıkalım.
Ya baba derdim içinde.
Eymen. Eymen. Ağlama annem. Ağlama. Bir dahaki seneye gideriz artık. Yapacak bir şey yok. Tatil iptal oldu. Ne yapacağız? Artık bir dahaki seneye. Cenker.
Kendisi.
Çok mu üzüldün anne? Niye üzülmüyorsun oğlum? Üzülsene. <laughs> Niye gülüyorsun?
Üzülmüş hali.
Hakikaten. Ama hayır. Şu anda var ya o kadar içten içe şey yapıyor. Arabada kesin ağlayacak. Sakın ağlama bak. Yapacak bir şey yok. Bir hafta sonra da gidemeyiz. Artık seneye gideriz. Ne yapalım? Kader utansın. Eymen.
Ayva yok bari şeftali ye.
<laughs> Ayvayı yediniz mi diyorsun? Hiç üzülmediniz mi annem? Ha? Ağlama tamam. Tamam.
Hı?
Bak daha yeni yüzünü yıkadık, ağlama.
Gitsin diyor.
Hadi. <laughs> Eymen, Cenker. Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Abim bence bu sefer oyunculuğa oynadı.
Bir şey söyleyeceğim. Söyleyeyim mi?
Hı.
Şaka yaptık. Sizi çok pis kışkırttık.
Hemen zaten böyle bir şey olacağını bilmiyordum.
Ha, sen
Zaten gelmişiz. Ne alaka böyle bir şey?
nasıl alaka?
Çok alaka.
Nasıl alaka? Gelsek ne olacak? Çok pis kışkırtıldınız yalnız, tamam mı? Bence siz çok üzüldünüz de anlayamadınız. Biraz daha sürdürseydik keşke Emrah bu işi.
Kapat da biraz daha.
Arkadaşlar biz şöyle şuradan domates alalım dedik. Efendim canım? Şeftali. Şeftali almayacağız zaten gülüm, domates alalım.
Domates alalım.
Evet, kat bakalım.
Şöyle katalım.
Heh.
Cenker.
Tamam, bu da bir kilo.
<laughs>
Başka şeftali Fazla getirmedim
Eymen. Cenker. Ellerinde şeftali, elma.
Hı hı.
Şeker.
Ha? Nasıl?
Güzel.
Yaz, yaptığımız şeyin kışkırtmanın şokunu yaşıyor musun?
Hayır.
<laughs> Neden?
Bilmem.
Biz şimdi e, durduğumuz yerde Cenker'i... Eymen! Cenker! Ya siz niye böyle tepkisizsiniz? Ben onu anlamadım ya. <laughs> Cenker.
Hı.
Cenker biraz daha uzatacaktık ama Cenker'in tepkisi ağır olur.
Cenker bakla, baktık içine içine ağlıyor.
<laughs> Ağlama!
Geri dönelim de yani bilgisayar oynayalım diye.
Hakikaten Cenker doğru söylüyor. Belki ondan hani hemen kafasında kurdu. Ben şimdi eve dönersem bilgisayar oynarım dedi, değil mi Emrah?
Evet evet doğru tahmin ettiniz.
Değil mi?
Tahmin doğru değil mi?
Evet doğru.
Hoşuna gitmiştir.
Senin var ya o bilgisayar oyunlarını var ya. Artık bitiriyoruz. Okullar açılıyor. Artık bilgisayar yok. Nereye gitti?
İki haftadır oynuyorum.
Bazı gereksinimlerimiz için biz totalde durduk. Ee, Emrah abiniz benzin alıyor. Biz de Eymen'le bir inelim bakalım. Ah. Bir dakika. Eymen. Kendisi giyemiyor. Bak bak bak. Hadi Eymen gel.
yirmi altı.
Hadi bakalım. Bekliyorum hadi. Haydi Eymen. Arkadaşlar biz şimdi benim kafam.
Senin kapın mı onlar?
Arkadaşlar biz şimdi e, mola verdiğimiz işte istasyonda şöyle dağıtıyor, pişi dağıtıyorlarmış. Bizde pişi derler. Sizde ne derler Em- Emrah? Hı?
Bizde
Piş mi?
pesmet mi derler?
Peksimet. Ha doğru, sizde peksimet deniyorlar. Eskişehir'de peksimet diyorlar.
Hı.
Sizin orada ne ne?
O biraz daha küçük tabii de.
Valla bayağı karnımızı doyurduk burada. Yollarda, yollarda Emrah.
Böyle yola çıkalım sürekli.
Ha öyle. Böyle sürekli yola çıkalım. Arkadaşlar biz yoğun bir yolculuğun ardından e, geleceğimiz yere geldik. Şu anda Side Çolaklı'dayız. E, çok güzel bir mekan. Şöyle, şöyle son olarak bir deniz görseli atıp e, tatilimize biz başlayalım. Yorulduk ama tabii bu yorgunluk denize girmemize engel değil. Biz oradan denize gireceğiz.
Ay bir deniz görseli de paylaşacağız değil mi Eymen?
Ayağım eri, ayağımın altı eridi sandım.
Nasıl eridi sandı ya? Çok sıcak değil mi Eymen? <laughs> O kadar sıcak ki ayağımızın altı eridi sandım diyor. Çünkü birkaç gündür Eskişehir serindi. Burası bize çok iyi gelecek inşallah.
Çünkü her, her gittiğim adım her gittiğim adım suya kokuya geliyordu daha demin.
Nasıl Eymen'cim? Ay baksana Eymen'cim. Tenis sahası da var. Voleybol. Arkadaşlar biz inanın şu anda üstümüzü bile değiştirmeden kıyafetlerimizi aldık çantalarımıza. Ancak terliklerimizi değiştirdik. Dedik ki hemen denize gidelim. Hazır mısınız arkadaşlar görsel görmeye, deniz görmeye? Şimdi ben hemen bir görsel paylaşıyorum. Eymen, başladık. <laughs> Şöyle buradan nasıl gireceğiz, çıkacağız Emrah bilemedim. Buradan çıkış yok. Gel şuradan çıkalım. Şöyle.
O sırada denize giremeyen biz.
<laughs> Nasıl Eymen? Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Biz şöyle bir manzarayı size bırakıp ne yapıyoruz? Videomuzu sonlandırıyoruz. Kanalımıza
Abone olup videomuzu like atmayı unutmuyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
sizleri çok seviyoruz. Eymen'in tabi acelesi.
Bomba bir like.
<laughs> Eymen'in tabi acelesi var. Hemen üstünü giyinip denize girecek. Kendinize çok dikkat edin, olur mu? Çok güzel videolarla geleceğiz. Hoşça kalın.